on iki Mayıs'ta Dolunay var Akrep Burcu'nda. Dolunay Akrep Burcu'nda, işte bu depremleri tetikleyen olayların bir özelliği de orada.
Hmm.
Dolunay nedir? E, depre-, do-, genelde zaten depremler dolunayda kudururlar. Hani böyle biliyorsunuz kurt, e, puslu havayı sever.
Oo.
Kurt dolunayı sever. Dolunayda kurt ulumaya başlar. Anneannem eskiden şey derdi böyle, eskiden böyle yazlıklarda durunca kurt sesi, ay dolunay geldi kurtlar gene uluyor. Allah işimizi rast getir, şey olsun hani bozmasın. Böyle dolunay tehlikelidir. Dolunayları bazı astrologlar çok seviyor. Ben de seviyorum. Olgunlaşmış bir işimizin patlamasına ve büyümesine neden olur, güzeldir. Ama yara da olgunlaştığı zaman, e, patlar ve, e, irin akıtır. Öyle düşün. Bazen içimizdeki pislikler, içimizdeki negatif düşünceler, ilişkilerdeki en kötü duygular dolunay zamanı ortaya çıkar. Sırlar çıkar ortaya.